Hepinize merhaba. Siz Kırşehir'deki Hamidiye Camii'yi hiç görmüş müydünüz? Bakara suresindeki bir ayetten esinlenilerek iç dizaynı yapılan cami görenlerin ilgisini çekiyor. Kırşehir'de Yenice Mahallesi'nde 1910'lu yıllarda kerpiçten küçük bir mescit olarak yapılmış önce. Daha sonra ihtiyacı karşılamayınca yıkılıp yenisi yapılıyor. 2019 yılında ibadete açılıyor ve iç dizaynı bu şekilde. Azerbaycanlı bir mimar tarafından yapılmış iç dizaynı ve resimleri. Farklı yerlerden insanlar ağırlıyor içerisi. Camide Bakara suresinin 22. ayetindeki ifadelere uygun olarak giriş bölümüne asma ağaçları, pencere aralarına kavak ağaçları, mihraba şelale, tavanına gökyüzü ve bulutlar resmedilmiş ve zeminine çimeni andıran yeşil renkli halılar serilmiş. Caminin dış duvarlarında büyük harflerle Arapça Allah ifadesi yer alıyor ve bence çok şahane. Mutlaka sizin de görmenizi isterim. Biz Kırşehir'de yaşadığımız için çok şanslıyız, bu camiyi görebildik ve sizler için video çekebildik. Kırşehir'e bir gün yolunuz düşerse Kırşehir merkezde Yenice Mahallesi'ndeki bu Hamidiye Camii'yi mutlaka görmenizi tavsiye ederim. Cenneti andırıyor değil mi arkadaşlar? Bugünlük de videomuz bu kadardı. Beğeniye basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.